Herkese selam sevgili aslanlar. Bugün sizin için burada Aslan Rehberi kanalında yine çok özel bir açılımdayız. Bugün kartlarım Aslan Burcu için konuşacak ve bakalım evren sizin için hangi mesajları fısıldayacak. Zaten aslan enerjisiyle dolu, ışığınızın parladığı bir gün olsun istiyorum. Şimdi şöyle bir düşünün. Bugün sizin gününüz olabilir mi? Bugün gerçekten bir dönüm noktası yaşamanız mümkün mü? İşte tam da bu soruların cevabını bulmak için kartlarımızı karıştırıyorum. Hadi birlikte bu yolculuğa çıkalım. Şimdi kartları karıştırıyorum ve bakalım evren size ne mesaj gönderecek? Günün en kilit teması ne olacak? O büyük sırrı birazdan keşfedeceğiz. Hayatınızda tamamlanma, bütünlenme ya da yeni bir döngüye geçiş zamanı mı geldi? Hissedin, içinizden geçeni evrene bırakın ve bana eşlik edin. Ve işte ilk kartımızı seçiyorum. Ellerinizi kalbinize koyun, enerjinizi buraya gönderin. İlk kartımız, Dünya. Ne muazzam bir enerji, ne büyük bir tamamlanma. Dünya kartı bir yolculuğun başarıyla tamamlandığını, önemli bir evreyi başarıyla geçtiğinizi ve ödülünüzü almak üzere olduğunuzu gösterir. Artık bir döngüyü bitirip başka bir döngüye yelken açıyorsunuz. Bunu en iyi siz hissedersiniz aslanlar. Çünkü lider ruhunuz, gururunuz ve gösterişli enerjinizle tam da bu kartı temsil ediyorsunuz. Şimdi aşk ve ilişkiler açısından dünya kartının sizin için ne anlama geldiğini düşünelim. Uzun süredir üzerinde çalıştığınız, emek verdiğiniz bir ilişkinin meyvelerini toplama zamanı olabilir. Belki bir ilişkinizi artık bir üst seviyeye taşımak, daha ciddi adımlar atmak ya da bir dönemi nihayet kapatıp kalbinizi yeni bir aşka açmak üzeresiniz. Aslanlar için ilişkilere emek vermek, sevdiği kişiyi sahiplenmek çok kıymetlidir ve dünya kartı size tam da bunu söylüyor. Sevginizin karşılığını almaya, kendinizi değerli hissetmeye çok yakınsınız. Belki de tüm gözlerin üzerinizde olduğu bir gün partnerinizden beklediğiniz ilgi ve sevgiyle parlıyorsunuz. Gelelim para, finans ve kariyer alanına. Dünya kartı burada da harika bir tamamlanmayı, emeğinizin karşılığını net bir şekilde alacağınızı müjdeliyor. Uzun zamandır emek verdiğiniz bir projede, işte ya da kariyer yolculuğunuzda bir dönemi başarıyla kapatmak üzeresiniz. Aslan burcu olarak lider olmak, sahnede olmak sizin doğanızda var. Bu kartta tam anlamıyla sizi alkışlayan bir seyirci kitlesi gibi. Belki bir terfi, zam ya da projenizin büyük bir beğeniyle karşılanması gündeme gelebilir. Kendi ışığınızla parladığınız bir an yaşayabilirsiniz. Cesaretiniz kapıda çünkü ödülünüz kapıda. Ruhsal ve kişisel gelişim açısından ise dünya kartı size kendinizle barışma, içsel bir huzura kavuşma ve olduğunuz kişinin değerini anlama fırsatı tanıyor. Artık kendinizle ilgili belirsizliklerin azaldığı, geçmişteki eksiklik hislerinden arındığınız bir döneme giriyorsunuz. Hayatınızda yeni bir sayfa açmaya hazırlanıyorsunuz. Kendi iç gücünüzü ve yaratıcı potansiyelinizi en derinden hissedeceksiniz. Sanki evren size sen oldun diyor adeta. Artık büyüdün ve yeni bir yol seni bekliyor.
Evet sevgili aslanlar, dünya kartıyla bugün gerçekten bir tamamlanma, kutlama ve yeni bir başlangıç enerjisi sizinle. Ama yolculuğumuz burada bitmiyor. Şimdi bakalım ikinci kartımız bize odaklanmamız gereken alan konusunda ne söylüyor? Yolculuğunuzda bir denge mi arıyorsunuz? Hemen ikinci karta geçelim. Aşk ve ilişkilerde bu kartın enerjisi çok çarpıcı. Aslan burcu olarak ilişkilerde liderliği ve tutkuyu elden bırakmazsın. Bazen de duygularını fazlasıyla ortaya koyarsın. Denge, ters, burada ilişkilerde aşırıya kaçabileceğini ya da tam tersi kendini geri çekip partnerinle arana duvarlar örebileceğini gösteriyor. Belki de son dönemde bir tartışmada gururunu ön plana tuttun ve haklı olma çaban ilişkide bir mesafe yarattı. Ya da partnerinin ilgisi azaldığında hemen dramatik tepkiler vererek dengeyi kaybettin. Bu kart sana şunu söylüyor: sevgi vermek ve almak arasında bir denge kurmaya ihtiyacın var. İlişkinde sürekli lider olmak, her şeyi senin kontrol etmen ya da her şeyi partnerine bırakmak sağlıklı değil. Belki de beklentilerini abartıyor ya da duygusal ihtiyaçlarını tamamen bastırıyorsun. Duygusal bağlarda daha çok karşılıklı anlayış ve sabır geliştirmek önemli. Biraz daha esnek ol, gururunu bir kenara bırak ve partnerinle orta yolu bulmaya çalış. Eğer yalnızsan, belki de kendi içindeki diyalogda seninle ilgilenen kişilere fazla yüksek standartlar koyuyor olabilirsin. Burada biraz daha kabul ve hoşgörüyle yaklaşmak, aşk hayatında yeni fırsatların kapısını aralayabilir. Para, finans ve kariyer alanında denge kartının mesajı çok net. Ya çok çalışıyorsun ve kendini tükenmiş hissediyorsun ya da motivasyonunu kaybedip işlerin ucunu bırakıyorsun. Aslan burcu olarak başarı odaklısın ve takdir edilmek senin için çok önemli. Ancak son zamanlarda ya fazlaca hırslı davrandın ya da bir projenin mükemmel olması için kendine çok yükleniyorsun. Belki harcamalarında kontrolü kaybettin, cömertliğin dozunu kaçırdın veya tasarruf etmek isterken hayatının keyfinden ödün verdin. Denge ters burada sana diyor ki harcamalarını ve gelirlerini gözden geçir. İş arkadaşlarınla ilişkilerde biraz daha işbirliğine açık ol. Kendi başına liderlik etmek isterken ekip ruhunu kaybetme. Kariyerinde ilerlemek için sabırlı olmalı ve acil kararlar vermemelisin. Her şey hemen olsun isterken küçük detayları gözden kaçırabilirsin. Şimdi biraz durup iş ve para konularında her şeyi tekrar tartmak, dengeli adımlar atmak zamanı. Ruhsal ve kişisel gelişim açısından denge kartı içsel dünyanda bir huzursuzluk veya tatminsizlik hissedebileceğine işaret ediyor. Belki de dünya kartının getirdiği büyük başarıdan sonra şimdi yeni bir hedef belirleme konusunda kendini sıkışmış hissediyorsun. Her şey yolunda giderken bile Aslan burcu olarak sürekli yeni heyecanlar ve meydan okumalar ararsın. Bu kart sana diyor ki fazla uçlarda yaşamayı bırak, biraz daha merkezine dön. Meditasyon, yoga veya nefes egzersizleri gibi dengeyi yeniden sağlayan pratiklere yönelebilirsin. Belki de hayatında bir şeyler değişiyor ve bu seni huzursuz yapıyor. Bu noktada değişimi kabullenmek ve kendi içsel ışığını tekrar dengeye getirmek önemli. Kişisel gelişim yolculuğunda kendinle barışık ol, başarı ve yeteneklerinin tadını çıkar ama yeni başlangıçlar için de aceleci davranma. Sabırlı ve istikrarlı olduğunda ruhsal anlamda da dengeni bulabilirsin.
Burada ilk kartımız dünya ile olan bağlantı çok önemli. Dünya kartı tamamlanmış bir döngüyü ve başarıyı simgelerken, denge ters burada elde ettiğin başarının ardından bir uyum ve içsel denge arayışı başlatıyor. Aslan burcu olarak gurur, liderlik ve gösteriş bazen seni uçlara taşıyabilir. Şimdi ise akıllı bir şekilde hem zaferinin keyfini çıkarman hem de aşırıya kaçmadan hayatın her alanında orta yolu bulman gerekiyor. Belki de büyük bir başarıdan sonra şimdi ne yapacağım sorusu seni biraz dengesizleştirdi.
Hangi alan olursa olsun biraz yavaşlamak ve içsel terazini yeniden ayarlamak zamanı. Şimdi bu dengeyi nasıl sağlayacağımızı ve yolculuğunda sana hangi yeni fırsatların açıldığını görmek için çok merak ettiğim üçüncü kartımıza geçelim. Bakalım günün rehberliği sana ne fısıldayacak? Ve son kartımızı çekiyorum. İşte karşımızda Kupa Ası. Ne kadar güçlü bir enerji sevgili Aslan. Kupa Ası, yeni başlangıçların, taze duyguların ve kalpten akan sevginin kartıdır. Bu kart size şunu söylüyor. Hayatında yepyeni, tertemiz bir duygusal sayfa açılıyor. İçindeki sevgi ve yaratıcılık şimdi dışarıya akmaya hazır. Geçmişteki dalgalanmaları, karmaşayı veya dengesizliği bir kenara bırakıp kalbinin sesini duymaya ve içindeki o saf enerjiyi beslemeye başlama zamanı. Şimdi ikinci kartımızda çıkan ters denge kartının işaret ettiği içsel huzursuzluk ve dengesizlik durumu için Kupa Ası sana üç temel alanda çözüm ve şifa getiriyor. Aşk ve ilişkilerde Kupa Ası sana şunu fısıldıyor. Sevginin akmasına izin ver, sevgi dolu bir mesaj gönder, özür dilemek gerekiyorsa gurur yapmadan adım at, yeni bir ilişkiyi başlatmaktan korkma. Ego odaklı veya sadece kendi gururunu besleyen hareketlerden kaçın, daha şefkatli ve anlayışlı olmaya özen göster. Kalbini açık tut, dramatik çıkışlar veya beklentiler yerine gerçek duygularını paylaş. Şu an paylaştıkların ve samimiyetin ilişkilerine taze bir soluk getirecek. Para ve kariyer konularındaysa Kupa Ası seni duygusal zekanı kullanmaya davet ediyor. İş hayatında sadece liderlik ya da başarı hırsı değil, aynı zamanda empati ve işbirliğini de öne çıkar. Yeni işbirliklerine açık ol, sana ilham veren projelerde yer al. Yaratıcı fikirlerini paylaş, cömertliğini göstermekten, başkalarına destek olmaktan çekinme. Maddi anlamda aceleyle karar vermekten veya sadece gösteriş için harcama yapmaktan uzak dur. Duygusal denge ile hislerine güvenerek adım at, iç sesine kulak ver. Yeni bir iş teklifi ya da finansal fırsat kapını çalabilir. Kalbinin heyecan duyduğu fırsatları değerlendirmekte cesur ol. Ruhsal ve kişisel gelişim yolculuğundaysa Kupa Ası sana içinizde biriken sevgiyi ve şefkati dışarı vurmadan sadece kendini düşünerek hareket etmekten kaçınman gerektiğini hatırlatıyor. Meditasyon, günlük tutmak veya minnettarlık egzersizleri gibi kalbini açan pratiklerle ilgilen. Kendini affetmekten, geçmişi çözmekten çekinme. İç huzurunu bulmak için duygularını bastırmak yerine onları anlamaya çalış. Bu süreçte kendine ve başkalarına karşı nazik ol.
Liderliğini sadece dış dünyada değil, kendi iç dünyanda da kabul et ve sevgiyle hareket et. İkinci kartımız olan denge kartının ters gelmesi ise bu tamamlanma sürecinde bir yerlerde biraz fazla abartıya, aşırılığa ya da dengesizliğe kaçmış olabileceğinin altını çiziyor. Aslan burcunun dramatik ve tutkulu doğası zaman zaman duyguları uçlarda yaşamana sebep olabilir. Eğer ilişkilerde fazla sahiplenici ya da iş hayatında aşırı mükemmelliyetçi olduysan, bugün biraz yavaşla ve kendini merkezine al. Kariyerinde kontrolü elden bırakıp akışa güvenmek sana iyi gelebilir. İç dünyandaysa kendini yargılamadan eksiklerini kabul edip daha dengeli bir ruh haline geçiş yapabilirsin. Son kartımız olan Kupa Ası ise bu yolculuğun sonunda seni bekleyen taze bir duygusal başlangıcı müjdeliyor. Kalbini açtığında hem ilişkilerde yeni bir yakınlık hem de iş hayatında daha yaratıcı ve tutkulu adımlar atabilirsin. Aslanın cömertliğiyle çevrene ilham verirken bugün içinden geçenleri paylaşmak ve duygularını göstermek çok kıymetli olacak. Ayrıca ruhsal anlamda da kendini yeni bir sevgiyle sarmalamak, öz şefkat geliştirmek için müthiş bir fırsat. Genel olarak bugünün enerjisi tamamlanan bir döngüyle birlikte küçük bir farkındalık ihtiyacını ve ardından gelen umut dolu bir yeniliği taşıyor. Aşk hayatında eski kırgınlıkları bırakıp taze bir sayfa açabilirsin. İş hayatında başarılarının keyfini sürerken biraz dengeyi gözden geçirmekte fayda var. Kişisel gelişimde ise bugün aldığın derslerle daha güçlü ve özüne yakın bir aslan olarak parlıyorsun. Bu rehberlik sana iyi geldiyse videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve yorumlarda sana en çok hangi alanın dokunduğunu, aşk mı, kariyer mi yoksa kişisel gelişim mi olduğunu paylaşmayı unutma. Enerjiyi birlikte mühürleyelim. Yarın ise seni çok daha derin bir dönüşümün eşiğinde bekliyor olacağız. Gelecek bölümde Aslan Burcu'nun gizli potansiyelini ortaya çıkaracak bir sırrı ve tarotun rehberliğinde açılacak yeni kapıları konuşacağız. Kaçırma. Kendini sev, ışığını paylaş ve bugün attığın adımlarla hayatını güzelleştir. Yeniden görüşmek üzere. Sevgiyle.